Efendim şimdi sırada yılın yerel yöneticisi ödülümüz var. Ee, bu ödülde Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız Selahattin Gürkan Beyefendi'ye gidiyor. Göreve geldiği günden beri Karısı Diyarı Malatya'da yaptığı hizmetler halkın gönlünde yer etti. Efendim hoş geldiniz Sayın Başkanım. Evet, yılın yerel yöneticisi ödülünün sahibi oldu.
Hoş geldin.
Ödülü takdim etmek üzere Sayın Şahin Bayram Beyefendi'yi de sahneye alıyoruz.
Öncelikle tüm misafirlerimize, tüm enlerimize iyi akşamlar diliyorum ve hoş geldiniz diyorum. Biraz evvel sunucumuzun da ifade ettiği gibi marifet iltifata tabidir. Müşterisi olmayan mal zayidir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine de baktığınızda her kişi kendisini gerçekleştirmek ister en son aşamasında. Tabii önemli olan bu ödüllerin bizzat yerinde olmasıdır ve başarının değerlendirilmesidir, başarının takdir edilmesidir. Aksi takdirde tam tersine ne bir e, yol izler ki başarının önünü tıkar. Ben inanıyorum ki altın marka ödülleri dağıtılırken bu konudaki objektifliğe, randomluğa, tarafsızlığa ve çalışkanlığın esas alındığı bir değerlendirme sonucu olarak buraya çıktık. Ben şunu söyleyeyim, ben buraya çıkmadan önce bu hadiseleri hiç bilmiyordum. Arkadaşlar da hiç tanımıyordum. Böyle bir çağrı geldi, gittim. Ha ben kendime baktığımda da şu anda Türkiye'de en fazla yatırım yapan belediyelerin başında gelen bir belediyenin Büyükşehir Belediye Başkanıyız.
Hı?
Ve belediye başkanlığını da sadece seçildiği dönem vizyonu içerisinde değerlendiren bir belediye başkanlığı vizyonu içerisinde değil, dünün yani geçmiş yüzyılların, geçmiş bin yılların, günün ve gelecek yüzyılların belediye başkanı nasıl olunur, onun vizyonu içerisinde değerlendiriyoruz. Dünün belediye başkanı olmak, işte geçmiş yüzyılların, geçmiş bin yılların tarihini ayağa kaldırmak, güne taşımak, dünün belediye başkanı olursunuz. Örneğin bu yıl Aslantepe yılı olarak da ilan edilmesini istiyoruz yılın iki bin yirmi iki yılının. yirmi altı Temmuz'da İnsanlık medeniyetinin başladığı yer Malatya'dır diye tescil edildi UNESCO tarafından. İşte onun ayağa kaldırılması geçmiş yedi bin yılın belediye başkanı olursunuz. Roma surlarını ayağa kaldırırsınız, geçmiş iki bin yılın belediye başkanı olursunuz. Selçuklu eserlerini ayağa kaldırırsınız, geçmiş bin yılın belediye başkanı olursunuz. Gününü güzel yaşarsınız ve geleceğe güzel hizmetler bırakırsınız. Geleceğin belediye başkanı olursunuz. Bu biz, biz bu vizyon üzerinde çalıştık ve çalışmaya da devam ediyoruz. Bütün buradaki enlere Malatya'da selamlar, saygılar getirdim ve aldığımız ödülü de tüm Malatya halkı adına aldığımı burada ifade etmek istiyorum. Bütün mesai arkadaşlarıma da, eşime de, çocuklarıma da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Selahattin Bey.
Yılın yerel yöneticisi olarak ödül alacak Selahattin Gürkan, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanımız. Başkanım hoş geldiniz. Merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Evet, marifet iltifata tabidir. Müşterisi olmayan mal zayidir derler.
Evet.
İnsanın genel fıtratında başarısının takdir edilmesini ister. Yani bu bütün insanların genel fıtratında vardır. Dolayısıyla bizim de Malatya Büyükşehir Belediyesi olarak yapmış olduğumuz çalışmaların sizler nezdinde görülüp takdir edilmesi bizleri ziyadesiyle memnun etmiştir. Biz belediye başkanlığını sadece seçildiği süre içerisinde değil, geçmiş bin yılların, günün ve gelecek yüzyılların belediye başkanı olma vizyonu içerisinde değerlendiriyoruz.
Evet.
Geçmiş bin yılların nasıl belediye başkanı olursunuz? Geçmiş tarihi kültürünüzü, tarihi mirasınızı ayağa kaldırsınız, günümüze taşırsınız, günümüzdeki güzellikleri gelecek yüzyıllara taşırsınız. Hem dünün, hem bugünün, hem yarının belediye başkanı olursunuz. Dolayısıyla bizim yöneticilik anlayışımızda bu vizyon içerisinde bakarız. Ve yöneticiliğin diğer kavramı içerisinde de şunu kesinlikle altını çizerek şu şekilde ifade edelim. Bir fetihçi yöneticiler vardır, bir işgalci yöneticiler vardır. İşgalci yöneticiler aldıkları yeri geriye ricat ettirirler. Yani imha ederler.
Tabii.
Fetihçi yöneticiler aldıkları yeri, kuruluşu, şirketi veyahut da yerel yönetim veyahut da yönetimi ileriye götürürler. Onlara da biz fetihçi yöneticiler deriz. Bizler fetihçi yönetici olma gayreti çabası içerisindeyiz. Milletimizin dününe, bugününe ve yarına sahip çıkmak gibi bir sorumluluğumuz vardır. Bu sorumluluğun müdrikinde ve idrakında görevimizi en güzel şekilde ifa etmeye çalışıyoruz. Tabii Malatya'da bu e, yılın yerel yöneticisi ödülü olması hakikaten bu e, şeyin, organizasyonun Random, tarafsız şekilde bir değerlendirme.
Evet.
Şu anda Malatya Büyükşehir Belediyesi Türkiye'de Türkiye'de en fazla yatırım yapan belediyedir.
Çok da başarılısınız belediye olarak. Evet.
Bunun altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Bütün bütçesi ne olursa olsun Türkiye'de en fazla yatırım yapan belediye Malatya Büyükşehir Belediyesi'dir.
Çok güzel çalışmalarınız var başkanım.
Dolayısıyla evet.
Yakından e, takip ediyoruz sizleri belediye olarak.
E tabi bunun e, takdir görmesi de bizi ziyadesiyle memnun etmiştir. Tabi bu alacağımız ödülü bütün Malatya halkına adına alıyoruz. Malatya'nın dün yaşayan halk adına, bugün yaşayan halk adına, yarın yaşayacak olan halk adına bu ödülü alacağız.
Belediye başkanı olarak da çok donanımlısınız başkanım. Tebrik ediyorum sizi.
Çok teşekkür ederim. Belediye başkanı her şey her şeye bağlıdır. Her şeyde anlamayan bir şeyde anlamaz anlayış içerisinde her şeyde iyi kötü anlaması gerekir diye düşünüyorum.
Çok samimi bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.
Gecemiz başlamak üzere. Sizi ödülünüzü almak üzere salona doğru uğurluyorum.
Teşekkür ediyorum.
Başarılarınız daim olsun diyorum efendim.